Hey bir dakika, hala kanalıma abone değilsen abone ol ve yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet. Videoyu da like atmadıysan ve yorum da atmadıysan yorum da at ve dediklerimin her şeyini yaptıysan, yani gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Konka ve bugün size arkadaşlar Minecraft conconcraft arkadaşlar Hatice ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatice.
Efendim?
<laughs> Nasılsın? <laughs> Bugün arkadaşlar chat'te görüyoruz, Hatice seni çok seviyorlarmış.
İyiyim.
<laughs>
Biliyorum. Teşekkür ederim. Mua.
Şöyle bir yazalım. Ee, her neyse diyeceğim, bugün Hatice ile tarımımızı, pardon çiftliğimizi yapacağız arkadaşlar. Ee, Hatice, chat'e söylemek istediğin bir şey var mı?
Efendim.
<laughs>
İyi ki varsınız gençler. Mua.
Bize, bize oğlum bir şey yazsana yani, pardon. Hanım bir şey yazar mısın? <laughs> Chat'e. Her neyse arkadaşlar, hala kanalıma siz abone olmayı unutmayın gençler ve videoya da like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gözünüzde video atmaya devam ediyoruz. Oruçlarda ee, ne yazsın?
Hı.
Ben başa şey yazacağım. Oruç tutanlar, ondan sonra selamlar yazacağım. Onu o yani yorumun altına da cevap verebilirsiniz gençler. Ee, şimdi başlıyoruz diye. Bu arada arkadaşlar Hatice'nin kanalına açıklaması bulabilirsiniz. Ona gidip abone olabilirsiniz. Hatice, senin sesine yine ne oldu?
Böyle. Aynen böyle çıkıyor şu an.
Ha. <laughs> Tamam gel. Ee, şimdi arkadaşlar e, hala Hatice seni söylüyorlar ya.
Evet, beni söylüyorlar.
Ha, ne?
Çok mutluyum.
Sen çok seksisin. <laughs> Ee, geçen bölümde arkadaşlar biz buraya, yok geçen bölümde değil, geçen bölümün ondan sonraki bölümün önce e, böyle bir şey yaptık biz buraya, gördüğünüz gibi Herobrine abi efsanevi bir şey oldu ya. Vallahi güzel oldu gençler, hala Herobrine içinde onun.
Aynen.
Ee, bir dakika abi, şu mikrofonu biraz daha yaklaştırmak istiyorum efendim, tamam. Şimdi ee, şöyle bir gel kanka buraya arkadaşlar, biz çiftlik yapmıştık yani Aybars'ın videosunda, değil mi?
Hı hı. Aynen.
Ha, onun videosunda i butondan, e, sağ üstte i butondan E, ulaşabilirsiniz. Şimdi e, şöyle bu arada arkadaşlar facecam gelecek, o yüzden bildirimleri açın ve şu videoda çıkan reklamlara tıklayın arkadaşlar. Facecam'in kalitesi olması için, kaliteli olması için ve facecam'in gelmesi için videoda çıkan bütün reklamlara tıklayın yani. E, ve güzel ve kaliteli facecam gelsin.
Aynen de. Sen, sen niye öldürdün?
Şimdi kanka. Ne kanka? Buraya inek koymayacağız. Hatice, Hatice o kadar hayvanı mısın?
Peki.
Bir şey bilmiyorsun ya. <laughs> Arkadaşlar Hatice diyor ki benim kanalıma abone olmuyor kimse diyor. Yani açıklama kısmına koyuyorsun diyor, beni kimse sevmiyor, abone olmuyor diyor. Ama yani o yüzden seviyorsunuz arkadaşlar, gidin Hatice'nin açıklama kısmındaki kanalına abone olun. Linki var açıklama kısmında. Onun kanalına bildirimler açın, değil mi Hatice?
Evet, açın lütfen açın.
Aa, oy Hatice bir gelsene, şu twerk yap bakayım havada.
Oha. <laughs> Şimdi ee, gel kanka be. <coughs> Pardon aşkım, gel buraya.
Neredesin?
Ee, şöyle bir şimdi buraya kanka ee, işini bir iç dekorasyonu yapalım bir. İç yerler e, çim mi olsun?
Tamam. Kalsın böyle.
Kalsın mı?
Aha.
Şunları kaldırıyorum. Allah. Sen de şimdi karanlık değil değil mi?
Yok.
Ha tamam. Çünkü yerdeki şey kanka ya, yerler böyle mi kalsa ya?
Kalsın yani çiftlik yani dur.
Ben domuz kanka, domuz koyalım buraya. Domuzlar çamurda yaşıyor ya.
Çamur nasıl yapalım? Andezit miydi neydi?
Torpak torpak koyacağız.
Torpak tamam.
Bir dakika dur, çamur var mı lan? Ha yokmuş.
Şundan ben koy dur. Aynen bu.
<laughs> Şundan bir dakika. Şundan koysak daha iyi olmaz mı? Aynen çorak toprak kanka. Değil mi? Aynen.
Hangisi? Bu mu o mu?
Bir dakika ya, şu an hiç karar veremedim. Bir de şey var kanka, değişik bir tane şey var ya. Ha tamam. Bundan bir de. Yok aynen bundan. Şundan da koyalım bak, güzel bu.
İşte o. Tam karışık yapalım abi.
Tam ee, o zaman şöyle yapalım. Şunun hepsinden çorak topraktan yapalım buradan hepsini. Tamam mı? Şöyle.
Dur dur. Ben onu e-
Var arkadaşlar biz ee, şey demiştiniz. Ee, hep diyorsunuz game mode'da oynanır mı? Conconcraft'ta biz game mode'da oynuyoruz. Conconcraft gerçek hayatta game modesuz oynuyoruz. Geçen videoda game mode almamız bir şey fark ettirmezdi.
Aynen.
Pardon, telefon çaldı. Game modesuz oynamamız, game modlu game modesuz oynamamız hiç fark etmez çünkü alışveriş yaptık biz ve o para verdik yani biz. E, yani orada game mode'da havada uçsak ne olur, uçmasak ne olur.
Hı hı.
E, şimdi eğer diyorsunuz illa ki abi biz istemiyoruz game modesuz istiyoruz diyorsanız nasıl game modesuz oynarız. E, şimdi tam böyle güzel oldu lan, bayağı güzel oldu kanka, değil mi?
Aynen de şimdi bir dakika.
<coughs>
Çitleri nasıl koyalım?
Kanka çitleri şöyle ya bir onu ayarlayacağız ya. Şöyle bir biz kazan yapalım bir.
Tamam.
Kazan kazan değil, pardon pardon pardon. Ee, şöyle bir şey alalım. Merdiven alalım. Bakın gençler, kazanla yapmayın bunu, daha hoş durur. Şöyle yaparsınız. Hatta e, bu renk uygun mu ya? Şu, şu renk çok karanlık ya. Şu renkle mi yapsak? Aynen aynen. Şöyle şey dursun, farklı dursun abi. Şöyle hiç sevmiyorum. Ha. Şöyle şöyle. Bakın gençler şimdi.
Oraya ne yapacaksın ki?
Kanka bu yalak.
Ha.
Yalak gençler, bu yalak. İnekler su içiyor yine ve domuzlar falan.
Yala.
Yalak.
Aklıma.
<laughs> Danla Bilic var ya.
<laughs>
Yalak.
Bir dakika. Bak şimdi iyi izle. <laughs> Ah lan lan lan.
Bravo ya. Bravo. Sana seni çok tebrik ediyorum.
<laughs>
Zekandan dolayı seni alkışlıyorum.
Allah çok teşekkür ederim.
Teşekkür.
Ee, şimdi kanka tamam böyle kalsın bunu sen elleme Allah'ını seviyorsan. Ee, burada kanka şimdi şu olsun.
Yok yok.
Şöyle e, şurada da kanka yemek yerleri olsun.
Yemek yerleri. Oturmadık mı?
Aha, domuzlar oturacak kanka orada şey yapacak böyle.
Yemek yemek yerleri deyince aklıma o geldi.
Aynen kanka domuzları şimdi şey yapacağız. Neydi onların adı? <laughs> Şöyle lav koyalım mı? Lav yesinler.
<laughs> Koy lan koy.
<laughs>
Yok lan koyma.
Şöyle
Acıdım acıdım valla. Heh.
şöyle yapalım. Burada su, burada da bok. Şey ya, şu olsun şurada. Havuç atabiliyoruz mu içine bunların? Bakayım. Zıp.
<laughs> Sekiyor. <laughs>
Aa! Bu ne oğlum ya? Zeki, sekiyor kanka. Zekiyor ne ya? Zekiyor. Pardon. Konuşamıyorum. Tamam burası işte buralardan su. Öyle yani. E, yani. Abi bugün konuşamıyorum ben ya. Bunları böyle hayal edin gençler.
Allah.
Ee, şöyle buraya buradan mesela su iç bak. Buradan su içiyorlar. Sağ taraftan buradan da yemek yiyorlar artık. Ne yiyorlarsa ben bilmiyorum. Havuç yiyorlardı. Ee, sonra gençler bakın şu işe yarıyor mu abi bak.
Evet.
Hep ben merak etmişimdir şuna. Şunu şöyle koyalım bir şuraya. Ee, şunu şöyle.
Ne o?
Bir dakika eğer üstüne bineceğim kanka.
<laughs>
Ah. Ah bir şey yaramıyormuş. Aa yarıyor.
Yarıyor.
Vay. Baba nasıl koşuyor vah vah aslanım benim.
<laughs>
Bundan sonra bunun adı da ne olsun kanka? Bülbül.
Bülbül.
Bülbül abi. Uh bülbüle bak be. Aynen bunlar böyle. Hatta bunun üstüne eğerler olsun kanka. Bunlar savaş domuzları olsun abi.
Aynen abi olur.
Kanka kapıyı kapat. Kaçacaklar. Ana baba baba.
Lan. Oha dur dur.
<laughs>
Lan.
Ay kaçıyor.
Oha. Aa üstüne çıkabilirler bunun ha.
Dur dur dur. Ayarlayacağım kanka. Dur. Şöyle. Hmm.
Ha, sadece o tarafa doğru yap.
Aynen kanka. Şöyle ee, onları da sen koyarsan güzel olur kanka. Aa kaçtı lo. Bunu öldür kanka, öldür onu.
Ya üf. Dur şimdi bekle sen. Öldürmeye hiç gerek yok abi. Bak etrafına dönüyor zaten. Mutlu bir hayvan. Dur. Gel abi.
Mevla neydi o ders kanka? Mevlana'dan ders aldım mı?
Allah.
Va ana baba baba.
Aynen.
Bülbüle bak sen.
Oğlum bu ne ya? Sürekli hareket ediyor bunlar. Hiç durmuyorlar yerinde.
Bunlar kanka coşkun. Coşkun domuz bunlar. Şöyle şunlara koyalım şöyle.
Aynen.
Şöyle kanka sen o yerleri hazırlayabilir misin ya da dur hazırlama hazırlama. Sen bunlara isim takmayı biliyorsun değil mi?
Biliyorum. İsmi etiketi değil mi?
Aha. Aynen bunlara tek tek böyle isimler ver kanka kafana göre. Sen o hayal gücünü kullanabilirsin.
Dur şimdi.
Şöyle arkadaşlar bakın. Şurada şey olsun abi, buradan dışarı çıkamıyorlar değil mi? Aynen çıkamazlar.
Yok.
Ee, şurada pardon. Şurada abi. Ee, şurada şunlar olacak gençler. Havuç oltası yönlendirmek için. Şöyle ee, şu kadar şöyle yeter zaten. Burada da abi e, havuçlar olacak. Şöyle havuç alalım elimize. Şöyle.
Bülbül müydü?
Aa, istediklerini koy kanka hepsini teker teker. Şöyle havuçlarımızı da koyduk gençler. Vallahi da güzel oldu. Ee, şimdi <coughs> durun abi, horlamayın. Şimdi ee, burada kanka ne olsun? Tavuk e, koymayalım kanka. Tavuklar için ayrı bir yer olsun ya. Küçük kümes yapalım.
Tamam.
Ona bir dahaki bölümde kümes yaparız gençler.
Olur.
Şöyle <coughs> bu arada arkadaşlar videodan sonra çok güzel bir video gelecek. Çekiliş videosu. O videoyu izlemeyi unutmayın. Bildirimleri açın yani dediğim gibi. Her gün on dokuzda video atıyoruz.
Evet.
Şimdi ee, şöyle şunları da kıralım. Başka kanka. Neydi onun adı?
Dur.
Şuraya inekleri koyacağız değil mi? İnekler saman yiyordu abi. İnekler saman yiyordu.
Evet.
Oraya bal kabağı da koyalım mı ya? Domuzlar bal kabağı da yer belki.
Olur.
Bal kabağı. Şöyle. Aynen kanka şunlardan. Bal kabakları, ha tamam. Şöyle kanka.
Dur şunu.
Bunların böyle yüzü olmayanı yok mu ya?
Yüz olmayın.
Ha?
Bilmem.
Ha, o zaman şöyle yapalım oğlum, çok tipsiz duruyor bunlar. Aynen oldu. Şöyle yapalım. Tamam abi. Şöyle aralarına saman da koyalım, hadi saman da olsun ya. Güzel görüntü olsun gençler. Hatta şöyle yapalım bir abi.
Bir dakika ya dur. İsim düşünemiyorum.
Şöyle. Sonra burada da samanlar olsun. Şöyle. Pardon, şöyle dağınık dağınık olsun. Abi olmuyor. Ha. Oldu gençler, buraya da böyle bir şey yaptık. <coughs> Şimdi ben ineklerin yerini yapmaya gidiyorum. İnekler zaten klasik. Ee, neydi? Çimende olur abi. O yüzden bunlar böyle burada kalacak. Bunları sadece gençler aynı yalağı buraya da yapacağız. Ama yalakta su yok yani.
Ka- bir şey diyeceğim de aynen de.
Çok saçma.
İki tane daha isim bana bulsana. İki.
Ee, kanka. Çülçül gülgül.
<laughs> Şil şil.
<laughs> Çülçül gülgül. Şöyle kanka gençler, şimdi siz bunları böyle e, şu olarak hayal edin. Burada yalak varmış işte, anladınız mı? Öyle hayal edin siz. Buraya böyle bir de e, bundan böyle buradan bir tane koyacağım. Bir buraya da yani saman koyacağım bayağı. Burada bunlar böyle saman yedikleri için abi.
Şöyle bir tanesi şuraya baksın.
Dur şimdi burada.
Tamam. Güzel oldu vallahi. Sonra bir dakika abi. Şunlar şöyle olsun. Tamam. Sonra gençler burada böyle olacak. Ee, burada su olacak abi. Hemen şöyle suyumuzu alalım elimize. Klasik zaten inekler zaten böyle yaşıyor. Yani böyle yaşıyor diye tahmin ediyorum. Nereden bileceğim ben. Sonra e, buraya da aynı şekilde buraya da yapalım gençler. Bal kabağı koyalım. Güzel görüntü amaçlı yani. Ee, şuraya şöyle yapalım. Buraya çok bal kabağı koymayacağım. Hatta böyle kalsın burası. Güzel bir görünüş oldu aslında. Şöyle.
Tamam.
Öyle burası oldu böyle ya. Şöyle tamam. Ee, sonra kanka ne yapacağız?
Ne yapalım?
Buraya. Ee, öbür yere ne koyalım ya? Başka hayvana in, e, at koyalım mı?
Olur.
Buraya gençler ben yığacağım böyle. Neydi onun adı? Bunlardan böyle yığacağım ben buraya. Çünkü ineklere lazım aynen.
Lazım.
E, aa koyun koyacağız daha. Öbür tarafa aynen koyun koyacağız. Ee, şöyle şuraya inekleri sen böyle koy kanka, sen buraya inekleri. Ben de buraya şey yapayım. Ee, sonra burada ne oluyordu? Koyun oluyordu. Koyunlar ne yiyordu? Onlar da aynı klasik saman yiyor değil mi?
Evet.
Ee, o yüzden onları da yala yapalım şöyle onları da. Zaten yalak nedir biliyorsunuz abi. Şeydir yalak. Ee, hayvanların su içtiği yer böyle. Bunlar böyle uzatıyorlar boyunlarını, içiyorlar. <laughs> Kanka bunlar yine dışarı çıkıyor ya.
<laughs>
Sen bunun etrafını etrafını çitle yapsana.
Allah Allah. Dur. Sakin.
Ee, şimdi o burada yumurtlamış la tavuklar. Adam bunlar buraya mesken tutmuş ha. Dur dur dur. Şu şunu alayım şöyle. Şunu şöyle kes abi. Aha öldü. Ba bir de ba bayağı bir lag var gençler. Anlamadım. Serverda bayağı kişi var galiba.
Aynen.
Yo, azalmış kişi sayısı. Bak kanka fark ettiysen e, sahur zamanı yaklaşınca millet çıkıyor.
Doğru.
Kaç saat daha var ama az kalmıştır. Bilmiyorum. Ha, hala karpuzlar büyümüyor.
Yok. Bir saat daha var.
Tamam. Ee, sonra gençler burada yine klasik. Şöyle bunları fazlalıktan yapacağım. Şöyle şunları şöyle fazlalıktan koyalım. Bunlar işte yem. Yani yemek yemek için. Bilmiyorum, garip garip şeyler koyuyorum. Sonra ee, başka ne koyalım abi? Ne koysak kanka?
Bilmem.
Aa, saman koyalım bir de aynen. Bir gençler şöyle şöyle saman koyalım şu taraflara. Şöyle. Samanları yüksek yapacağım.
Bir dakika şuraya altı saniye.
Tamam. Böyle oldu valla. Burası da. Tamam. Orasını yaptık. Sonra iç dekorasyonu geçiyoruz. Aybar soruları halledecek gençler.
Aynen.
Ee, şurayı da kanka şöyle kafama göre koyacağım ama şuradan koymam lazım. Çünkü yüzleri bana bak dur baksın.
Tamam ya. Burası da oldu. Buraya yine samanı yiyeceğim abi ben. Şöyle samanı yiyorum buraya. Ee, şuraya üstüne. Aa, karpuz da koysaydık keşke lan.
Hmm, bir dakika. Karpuz niye koyalım ki?
Karpuz yerler belki kanka, ne bileyim.
<laughs> Ben hiç görmedim ama.
<laughs> Ne bileyim kanka, belki yerler. Seviyor oğlum domuzlar. Şimdi şöyle. Ee, şöyle. Ee, tamam bak, güzel görünüş oldu. Görünüş amaçlı kanka, anladın mı?
Aynen.
Sen oraya koyar, koyar mısın kanka şeyleri?
Evet, bu,
Çitleri yapar mısın?
buraya mı?
Aynen. İn, tavuk şeyleri, koyunları falan ayarla sen. Şunu da şöyle yapalım. Tamam abi. Sonra buraya da karpuz. Buraya karpuzu fazla koyalım. Domuzlar tarladaki şeyleri yiyor gençler, bildiğiniz üzere. <laughs> Yani ben köydeyken yiyorlardı yani, köye gidiyordum yani bazen. Şöyle. Şöyle tamam. Buraya karpuz koydum. Vallahi de güzel görünüş oldu ya. Ben beğendim gençler. Hatta şöyle e, bunlara da ayrımcılık yapmayalım. Bunları da şöyle e, bunları da böyle karpuz koyalım, yesinler. Şöyle yararlansınlar abi. Büyüsünler tosuncuklar. Büyüsünler abi tosuncuklar. Aman abi tosuncuklar büyüsün. Bak hemen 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 kaçmaya çalışıyor kanka bak. Şero'yu görüyorsun değil mi? Hemen hemen kaçmaya çalışıyor. Ayıptır, günahtır kardeşim. Ee, şöyle. <clears throat> Güzel oldu kanka. Değil mi?
beş, altı tamam. Aynen güzel oldu ya. Ben çok sevdim.
Ben şu dıştaki hayvancıkları öldüreceğim. Şöyle. O bayağı bir lag var lan. Aşırı hem de. Ben bunları öldüreyim gençler. Ondan sonra yavaştan da videomuzun sonuna gelip daha e, tavşan çiftliği yapacağız. Ayarlayacağız yani onları. Bakın. Hatice duruyor mu hala? Hatice'nin Hatice'nin hayvanı var burada.
Hatice bur.
Hatice'nin hayvanı vardı. Öldürmüşlerdir büyük ihtimalle. Aynen öldürmüşler kanka. Eee ne yapacağız? Tam bu kadar yer yeter. Aa dur lan, burada atlar duracaktı değil mi gençler? Aynen bak onu unuttum, pardon. Ee, bir dahaki günde de atları yaparız. Ee, oldu kanka ya. Ne dersin?
Aynen.
Şöyle ışık taşı koyalım. Şuralara. Çok da uzatmadan bitirelim gençler. Şöyle. Şuralara da şöyle koyalım ışık taşı. Aa dur la, böyle olsa daha mı güzel?
Yok. O ne lan?
Şöyle. Kim olsun kafası gibi olsun.
<laughs> Olur.
Aa yanda adam bize bakıyor kanka.
Yanında adam.
Var ya. Tamam. Şöyle bir dıştan bir görünüşüne bakalım gençler son kez.
Ha dur.
Ondan sonra videoyu da kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi ee, şöyle bir içini gösterelim şuradan. Valla bayağı bir güzel duruyor gençler içi de. İç dekorasyon olarak. Ee, her neyse gençler, videomuza sonralık bu bölümde Hatice ile beraber güzel bir şekilde çiftliğimizi yapmış olduk. Ne diyorsun Hatice?
Bence çok güzel oldu.
Aynen, Hatice'nin sesi de iyileşmesi için gençler açıklama kısmında kanalına abone olun. <laughs> Her neyse gençler, görüşmek üzere, bakın ve bu hani bu sahneye kadar izleyenler varsa aşağıya ee, Hatice Babo yazsınlar. Hatice Babo. Onlara da abone olacağım bakın. Her neyse görüşmek üzere bakın, hepinizi seviyorum ve abone olmayı unutmayın. Ve kanka değil Hatice.
Ne?
Bay bay de Hatice.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Bay bay.